Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Rainbow'un en son çıkarttığı temizlik robotunun kutu açılımını yapacağız beraber. Ee, bu modelin ben eski modelini de kullanıyorum. bir alt modelini. Ondan da çok memnunum. Buharlı temizleyicisini kullanıyorum. Su arıtıcısını kullanıyorum. Hava temizleme cihazını kullanıyorum şurada. Piyasada şu an faal satılan bir temizlik robotunu daha önceden e, satın almıştım bu korona zamanında. Servisle ilgili bir problem yaşadığım için makineyi çok zor iade ettim. Geriye çok zor aldılar. E, ondan sonra Rainbow'la tanıştık. Şimdi beraber tekrardan kutu açılımını yapalım. Ben daha önceden kutunun içini açtım. Eksiklikleri var mı baktım. Ondan sonra geri kapattım. Şöyle büyük bir kutuda geliyor. Totalde üç tane var. üç kutu. <clears throat> Şimdi tekrardan yavaş yavaş açalım. Şu birinci kutu. Bunun içinde dövücü başlığı var. Şöyle. Eskisiyle birebir aynı yapmışlar. Kalitesini zaten ellediğiniz zaman hissediyorsunuz. Çok fazla altını göstermek istemiyorum. Seri numarası yazıyor çünkü. Başlığı buraya çıkartalım. Kutuyu kaldıralım. Bu kutunun içinde de diğer küçük aparatları var. Aslında en büyük yenilik bu modelde hortum olmuş. Hortumu mıknatıslı yapmışlar. Biraz sonra göstereceğim size. Gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Her bir parçasını çok kaliteli yapmışlar. İki tane tekrardan böyle borusu çıkıyor. Uzatma borusu. Şimdi bir elimle çekerken bir elimle de göstermek durumunda kaldığım için biraz zor oluyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor gene. Bir tane vakum beki çıkıyor. Bu modeldeki en büyük aslında ekstra parçası şu. Ee, su çekme parçası bu. Ee, makinenin yanında opsiyonel olarak alabileceğiniz aparatları mevcut. Ee, benim bu makinamda Rainjet olduğu için ve yıkama par-, e, başlığı olduğu için ben bunları almadım. Servisinden sadece mini jet talep ettim. Onu alacağım koltuk yıkamak için.
Şöyle parçalarını göstereyim. Bu e, pet brush. Kedi köpek tarzı bir şeyi taramak için. Yani kediler, benim de üç tane kedim var evde. Süpürgeden korkuyor. Pek kullanacağını zannetmiyorum ama köpekler için iyi olabilir. Gene tekrardan at kılından bir fırça yapmışlar. Koltuk aralığı temizlemek için yine bir aparatı. Parke başlığı. Şöyle. Koltukları süpürmek için fırçalık bir başlık. Bu da üfleme ve şişirme için bir başlık. Bir tane de şurada uzun bir borusunu gördüm ben. Bu da bunun ucuna takılıyor üfleme için. Bu kutunun içinden bu kadar parça çıkıyor. Bunu da kenarıya kaldıralım. Ben zaten parçalarını şöyle bir tane box aldım. Box'ın içine muhafaza ediyorum. Tozlanmaması için. En büyük yenilik aslında makinede yapmışlar. Şöyle makineyi açalım. Burada bir tane e, spreylemek için şişesi var. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Eski makinamda da vardı. Klima yıkarken ya da e, başka işlerde de kullanabiliyorsunuz. Kimisi boya da yapıyor bunda. Ben onu hiç denemedim. Bunun içinden de ekstra gene aparat çıkıyor. Şu hava temizleme e, solüsyonu Fresh Air yazıyor. Bunu ben hem makinenin içinde kullanıyordum eski modelinde. Hem de Rainmate'in içine biraz kattığınız zaman ortama güzel bir hava veriyor. Parfüm değil aslında, hava temizleyici gibi bir şey. Bu modelde ekstra bir de şöyle bir başlık çıkıyor. Eski modelinde bu yoktu. Halı süpürme için yapmışlar bunu. Kaliteden kesinlikle ödün vermemişler. Taş gibi bir malzemeden yapmışlar. Bunu da buraya koyalım. Makineyi kaldıralım. Buradan da parfüm seti çıkıyor. Şunu şöyle koyalım.
Makinenin üzerine aparatları takmak için şöyle bir aparat tutucu. Bir de parfümleri çıkıyor makineden. Parfümleri gerçekten çok güzel kokuyor. Özellikle şu violet ve vanilya benim favorim. Bunu da buraya koyalım. Şimdi eski ile yeniyi biraz kıyaslamak istiyorum ben. Aradaki farkları size göstereceğim. Şuradan eskiyi de alayım. Boyut olarak yeni olan biraz daha e, küçük kalıyor. Eskisinde su haznesini çıkartmak için kenarlarında mandallar var. Bu mandalları açıp da hazneyi çıkartıyorsunuz. Yeni modelinde en sevdiğim özellik şuradaki kilide bastığınız zaman makine direkt yukarıya doğru kalkıyor. Yeni modelin haznesi bu. Motoru gene patentli motor. Rainbow'un kendi orijinal motoru. Eski modeli bu şekilde, yeni modeli de bu şekilde. Şimdi içine su koyup bir deneyelim. Önce ben şunu kapatayım, ses yapmasın. Buraya su hazırlamıştım. bir nokta iki litre kadar bir su alıyor dediler. Şu ortadaki yere kadar suyu koyuyoruz. En güzel yanı işte bu, zahmetsiz bir şekilde yerine oturuyor. Ve sonra üstünden makineyi kapatıyorsunuz. Kilitlendi bu şekilde. Açmak için de gene şu alttaki kopçaya bastığınız zaman, kilit düğmesine bastığınız zaman otomatik yukarıya kalkıyor. Şimdi bunu gene koyalım. Bu modelde ekstra hava temizlemeyi zaman ayarlı yapabiliyorsunuz. Birazdan fişe takıp göstereceğim. Ya da fişe takıp da göstereyim çalışırken. Çalışması şu şekilde. Buraya bastığınız zaman otomatik çalışıyor.
Şu an hava temizleme modunda. Sesi yok denecek kadar az, hatta hiç duymuyorsunuz şu an sesini. Buradan zaman ayarlamayı çalıştırabiliyorsunuz. otuz, altmış, doksan, e işte otuz dakika sonra ya da altmış dakika, doksan dakika sonra matematik, e, şey, e, makine otomatik kendini kapatıyor. Bu şekilde tekrardan iptal edebiliyorsunuz. Artırıp azaltabiliyorsunuz. Şimdi hortumunu takalım. Şuradaki kilidi ve mıknatısı şurası otomatik olarak kendine kilitliyor. Şöyle tutup kenarlardan bu şekilde böyle kilitliyor makine. Açmak için tekrardan bunu aşağıya çekip hortumu kendinize doğru çekiyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi kurulumunu yapalım makinenin. Turbo başlığını alalım. Eskisiyle hemen hemen aslında aynı parçaları. Kırılmasın diye buraya kapak da yapmışlar. Bu gerçekten çok hoşuma gitti benim. Burada da gene bir kapağı var. Bunu çıkartıyoruz. Mila da bize burada yardımcı oluyor. Üç tane kedimiz var bizim evimizde. Makine bu şekilde. Şimdi çalıştıralım. Süpürmesini görelim. Üç gündür süpürge tutmadım ben buraya.
Şöyle kısa bir süpürme yapayım size. Bir de koltukların üstünü çekeyim. Çıkartmak için de şurada gene bir mandalı var. Buraya ayağınızla bastırıp hortumu yukarıya çektiğinizde otomatik çıkıyor. Burada da gene tuşları var. Buraya elinizle bastırıp hortumu yukarıya doğru çekince, tabii şimdi telefonu tuttuğum için biraz zor oluyor. Şöyle. Bunu buraya takıyoruz. Hortumu şuraya koyalım. Makineyi tekrardan şöyle çekip açalım. Çok kısa bir yeri süpürdüm. Bakalım içinden ne çıkacak. Tuşa basıp hortumu kendime doğru çekip kilidini açıyorum. Evet. Halının havlularını toparlamış. Eski modelin e, halı yıkama başlığı ve rainjet'i bu modele uyuyor. Hortum dışında aslında bütün her şey uyuyor. Tek değişiklik hortum. E, ben servisinden yıkama başlığı ve rainjet almadım. Onun yerine mini jet istedim. Onu getirecekler bana. Buradan da çok teşekkür ederim. İzmir'deki servis gerçekten bana her konuda yardımcı oluyor. Gerek makine olsun, gerek su arıtıcısı, gerek buharlıda. Şu ana kadar şükür hiçbir şey çıkartmadılar. Buradan İzmir'deki Sayetek yetkili servisine de teşekkür ediyorum. Makine bu şekilde arkadaşlar, yeni modeli. İlerleyen zamanlarda yıkama ve süpürme için de tekrardan video atarım. Bilgilendiririm sizi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.